Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
Hazreti İsmail torunuydu. Çocuğunu bilmiyorum ki vallahi.
Torunu kimdi?
İsmail, Hazreti İsmail.
Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
Hangi çocuğundan mı? Valla orası biraz şeydi, Hasan, Hüseyin.
Çocuğu. O torun.
Ha torun ha. Abdullah var, Kasım var. Ondan sonra başka? Valla başka. Valla hatırıma gelmedi de ben işlerisini biliyorum yani.
Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
İmam Hasan, İmam Hüseyin'den.
Ehl-i Beyt'ten.
Ehl-i Beyt'ten ama hangi çocuğu?
Fatıma anamızdan.
Evet, doğru cevap.
İmam Hasan'la İmam Hüseyin'den.
Yo, Fatıma anamızdan çoğaldı.
Tamam, Fatıma'dan.
Hatta şey suresinde neydi o sure? İnne Atayna suresinde ey Resulüm dedi, sen üzülme dedi, senin soyun Hazreti Fatıma'dan çoğalacak. Ondan çoğaldı.
Evet, Hazreti Fatıma ve eşi Hazreti Ali'den doğma Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Ehl-i Beyt'ten devam etti.
Onun için 12 imamlardan devam etti.
Teşekkür ederim.
Sorabilirsin ablacığım, 12 imamlarla ilgili ne sorarsan cevap.
Say bakalım ablacığım bir.
İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza Sultan, Muhammed Taki, Malun Laki, Hasan Asker, ol Muhammed Mehdi sahip zaman.
İmam Musa Kazım. Heyecanlanmayan heyecan.
<laughs> Nefesim kesiliyor, hızlı konuştum.
Muhammed Mehdi sahip liva.
Sahip zaman.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Allah yardımcımız olsun, 12 imamlar yanımızda olsun. Türkiye'mize dirlik birlik gelsin, bunu diliyorum yavrum.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Öncelikle selam ederim. Bu gibi programları yaptığınız için çok güzel oluyor. En azından bilgileniyor insanlar.
Teşekkür ederim.
Peygamberimin soyu Hazreti Fatma annemizden devam etmektedir. Zaten kendinden sonra 6 ay sonra vefat eden bir kızıydı. Geri kalanı kendi 6 evladını kendi defnetti. O da büyük bir acıdır. Hazreti Fatma annemizden soyu devam eden bir peygamberin soyundan devam ediyor. İşte Hz.ali Efendim de tabii ki amcasının oğluydu.
Hamza'nın damadı.
Ve damadı bir de kardeşi gibiydi. Bu böyle devam etti soyu inşallah. Rabbim inşallah onların soylarına bizleri nail etsin. Onlara layık olan bir soy olarak. Çünkü onlar ehli beytler. Onlara değerliler, kıymetliler. Rabbim inşallah onların yolundan gitmeyi bizlere nasip etsin.
Amin.
Sizlere de bu konuda yapmış olduğunuz programdan da teşekkür ediyoruz. İzliyoruz da sizi.
Teşekkür ederiz.
En azından bazı bilmediğimiz şeyler, gerçekten bilmediğimiz çok şeyler var. Bu sayede de öğrenmiş oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
Peygamber Efendimizin soyu İbrahim Peygamber'den gelmiştir.
İbrahim Peygamber'den.
İbrahim Peygamber'in oğlu İsmail'den gelmiştir.
Yani soyu nereden devam etmiştir? Hangi çocuğundan?
Peygamber Efendimizin hangi çocuğudur?
Evet. Yani hangi çocuğundan soyu devam etmiştir?
Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz kızından devam etmiştir.
Tamam. İşte onun adı nedir?
Fatma.
Fatıma'dan devam etmiştir. Eşi kimdir?
Hazreti Ali.
Çocukları?
Çocuk Hasan Hüseyin.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Son anda topladık. Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
<laughs> Onu tam olarak bilemiyorum.
Bilemedik mi? Teşekkür ederiz. Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
Hazreti Fatıma'dan.
Fatıma'dan. Kimlerdir? Çocukları, torunları.
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin, Hazreti Ali eşidir.
Hazreti Ali damadı, amcasının oğlu,
Amcasının oğludur. Hem de damadıdır.
Damadıdır. Yani Hazreti Fatıma'nın eşidir.
eşi Hazreti Fatma,
Evet.
oğulları Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'den devam etmiştir.
Oradan devam etmiştir soyu. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan devam etmiştir?
Kızından devam etti diye biliyorum.
Evet. Adı neydi?
Kızı Fatma'dan, Hazreti Fatma'dan, evet.
Fatıma'dan. Eşi kimdir?
Ali, Hazreti Ali.
Çocukları.
Hasan, Hüseyin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler. YouTube Söz Vatandaş'ta.
Tamam, teşekkür.
Sağ olun.